Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koyunlarımızı göstereceğiz.
Hep birlikte gidelim o zaman. Merhaba, herkese iyi günler.
İyi günler.
Güzel günler diliyoruz herkese. Her şey herkesin gönlünce olsun inşallah. Hadi bakalım Tuana, koyunlara gidelim. Kedini de almışsın kucağına.
Evet. Şimdi onu bırakalım.
Ay.
Şöyle. Burası da burada koyunlarımız var.
Evet, hadi kapıyı açar mısın?
Açalım.
Aç bakalım.
Şöyle. Yine.
Dün yerlere kireç serpti.
Evet.
Oğlan benim de. Bugün böyle koyunları çekelim dedik. Şurada karşıda samanlarımız var. Bunların kaç tanesini sattı baban Tuana?
3 tanesi.
3 tanesi satıldı bunların da. Böyle ay çok tatlılar maşallah size. Şöyle gösteriyorum. Çok güzeller.
Kedim de beni bırakmıyor.
Gel gel gel. Kaçıyorlar. Ay karabaş da var şöyle.
Evet, biraz korkuyorlar.
Şimdi dışarıda çok saman vardı. Bayağısını şuraya aldık samanların karşıya.
Evet, çürümüş olanları.
Almak zorunda kaldık çünkü dışarıda bungalov ev yapılıyor. Verandasına başlanacak pazartesi günü. O yüzden de samanları buraya damın içine aldık arkadaşlar.
Onda
Bir kısmı da dışarıda duruyor. Çok almışık.
arkadaşlar bungalovun ve
Koyunların bir kısmı satıldı. Bunlar etlik besliyor benim oğlum bunları. Etlik besleniyor bunlar.
arkadaşlar bu arada babaannemi ahşap evini öteki videodan
Süt ürünü yok bizde. Yok, bugün çekeceğiz onu. Bayağı yanları falan kapanmış.
bugün çekeceğiz. Koyunlarla ahşap evi ayrı videoda.
Hı hı. Aynen. Gidelim o ahşap eve de bakalım ya. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Çıkalım yukarıya. Gidelim mi?
Evet.
Bakayım kedine, göster bakalım onu. Ay bu çok yaramaz. Sokak kapısı açılır açılmaz içeriye dalmaya çalışıyor. Çok çok temiz, çok tatlı.
Bunun adı Gece.
<laughs> Hadi bakalım bir kere daha göstereyim. Gel. Bir. Çok tatlılar ya.
Evet.
Baksana.
Kedimiz sıkıldı.
Arkadaşlar önceden kurbanlık besliyorduk. Şu anda etliye döndük. Onlar satıldı. Şimdi bunlardan da bayağısı bir satıldı. Bunlar satılınca toplu halde başka kuzular gelecek. Kuzu olarak alıyoruz. Besliyoruz yani, etlik besliyoruz bunlara. Mübarek hayvanlar ya. Ne kadar güzeller. Şuraya bak. Çok tatlılar. Karabaş. Sen çok tatlısın. Ne kadar masum hayvanlar. Vallahi çok bereketler. Hadi gidelim yukarıya gidelim Tuana'cığım.
Evet. Ahşap evi de birazdan çekeriz.
Hı hı. Yerler burada da suları var. Şurada da suları var.
Zaten şimdi bu çok koyun gelecek. Onları
Evet.
çayıra götüreceğiz.
Keçi de alabilirim.
Çayırda yerimiz var. Oraya da götüreceğiz onları. Şöyle gidelim bakalım yukarıya doğru. Açar mısın babaanneciğim kapıyı?
Gel bakalım.
Hiç daha çevre düzenlememiz, her yerimiz çok dağınık ama yavaş yavaş haftada bir kere geldiğim için 15 gündür gelemiyorum zaten.
Yanımızda hop atladı. Bugün evet, şimdi bunu evimizin dışını göstereceğiz.
Git bakalım Tuana o tarafa doğru.
Sonra da içini göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda.
Bayağı bir gelişme var. İki usta uğraştığı için anca yavaş yavaş yapıyorlar. Şöyle yanları da bayağı bir kapanmış. Şöyle bakın. Bayağı bir şöyle yavaş yavaş göstereyim. Şimdi bugün sucu gelecek. Su yerlerini ayarlayacak. İşte verandası yapılacak.
Evet, burayı ustalar kaldı.
Veranda için çukurlar kazıldı. Şöyle çukurlar kazıldı. Verandası olacak. Bayağı bir gelişme var.
Böyle.
Yanlar, arkalar kapandı. En son ahşapçılar girecekmiş zaten. Altında da bayağı böyle bir açıklık var.
Evet, şöyle. Ve en son çektiğimizde bu demirler yapılmıştı.
Arka taraftan dolaşayım ben, buradan çıkamam.
Bunlar takıldı.
Aynen.
Böyle. Yukarısına.
Şimdi sucu gelecek bugün. Sucu geldikten sonra su yerlerini ayarlayacak. Ondan sonra zaten camcılar girecekmiş.
Arkadaşlar
Bir daha da işte en son ahşapçılar girip taş yünün üzerine ahşap kaplayacaklar.
bu arada arkadaşlar bu şeye çakılacak.
Şu en üst tepesi evin şapkasıymış herhalde zannedersem.
Sağ yukarı. Burada 3 tane şapka var böyle şuraya takılacak en üstte.
Şöyle üçgen bir şey. En üstte tepeye takılacak arkadaşlar. Onun için merdiven hazırlamışlar ustalar zaten büyük. Samanların bir kısmı da hala burada. Onların zararı yok. Şöyle yandan da göstereyim. Şöyle bayağı bir gözüküyor mu bilmiyorum ama şuraya da bir merdiven hazırlamış ustalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bundan yukarıya çıkıp evin şapkasını en üstünü koyacaklar.
Arkadaşlar görüyorsunuz buradan bir yer var. Bakın böyle.
Şuraya merdiven hazırlamışlar. Büyük bir merdiven. Kendileri yapmışlar ustalar bu merdiveni.
Evet, yanında yapıyorlar. Arkadaşlar burada bir yerimiz var böyle şey ekmek için bir şeyler.
Burada bir boşluk kaldı böyle. Burayı kazarız, değerlendiririz. Yani şurası da bayağı bir bahçe gibi olacak.
Bir şeyler de ekebiliriz.
Daha tabii bu ev bittikten sonra inşallah daha çok çevre düzenlemesi olacak. İnşallah. Şöyle manzarası da güzel, ağaçlar.
Evet, burada bir şey var.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar manzarayı göstereyim. Yalnız bir şey söyleyeyim, köyün havası çok temiz. Biz bu evleri satın falan almadık. Allah razı olsun kayınpederimden kaldı.
Oh! Evet.
Ana ata evi yani, yıllarca şehir hayatında oturduk.
Evet.
Yani en sonunda ana ata ocağına döndük. Yaş alınca insan sakinlik özüne dönüyor yani.
Eşim de köy kahvesini çalıştırıyor.
Şöyle.
Burası
Şöyle.
Aksakal Dova Köyü arkadaşlar. Aksakal Dova Köyü.
Evet.
Manyas tarafında böyle güzel, böyle güzel bir köy yani, çok çalışkan bir köy.
Biz doğada yaşıyoruz.
İnsanlar burada çok çalışıyor.
Doğa.
Çiftçilik yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar. Bu köyün insanları gerçekten çok çalışkan. Çalışıyorlar yani, zeytin falan da var burada.
Bakın arkadaşlar böyle ustalar bir yerler kazdı.
Hepsi var yani. Zeytincilik de yapıyorlar. Bizde çiftçilik işi yok. Bizim eşim köy kahvesini çalıştırıyor. Bir bağımız var. Biraz hayvancılık yapıyor.
Evet.
Oğlum yapıyor hayvancılıkta işte.
Arkadaşlar böyle usta burayı kazdı veranda yapmak için.
Böyle. Şöyle aşağıdan çeksem daha mı iyi görünür diye düşünüyorum ama ışıktan da nasıl oluyor?
Burada kömürler var. Böyle. Burada biraz kömürler var böyle.
Arkadaşlar dua edin inşallah en kısa zamanda hayırlı ve sağlıklı şekilde bitsin de bir an önce evimize yerleşelim istiyorum ben de. Güzel olacak inşallah. Yeter yani. Bir salon, arkada bir yatak odası, üstte de bir tane oda, çocuk odası. Torunum var 16 yaşında, ona bir oda.
Bu arada
Bir de verandası olacak. Yeter ya, çok şükür. Bunu bulamayan da var.
biz şimdi bu videoyu kapattıktan sonra
Allah özenen herkese nasip etsin. Çok özeniyorum ben de.
ahşap evin videosunu çekeceğiz, böyle tanıtacağız.
Şöyle.
Buraya üste çıkıp.
Değil mi?
Şu anlık sadece gösteriyoruz.
Evet.
Yani yine bir video çekeceğiz.
Ama bayağı gene gelişme var. Geçen sefer bu yanlar üstler kapanmamıştı gösterdiğimizde. Ağır ağır iki kişi çalıştığı için tabii biraz ağır gidiyor. Ne yapalım? Geç olsun da güç olmasın diyoruz biz de. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Pazartesi günü de verandaya başlayacaklar inşallah. Öyle.
Arkadaşlar bugün günlerden pazar. Zaten pazartesi yani yarın başlayacaklar büyük ihtimalle verandaya.
Değil mi? Şimdi şu karşı köşeye mutfak tezgahı gelecek.
Yani
O zaman da çekeceğim.
evet, bakın arkadaşlar.
Bittikten sonra da çekeceğim. Ev turu da çekeceğim inşallah.
Arkadaşlar zaten bu video bittikten sonra şey çekeceğiz.
Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Köyde hiç bir tane köyde hiç bungalov ev yok. İlk defa yapılıyor değil mi Tuana?
Evet.
Bir tek bu var. Merak ediyor herkes de burada pek herhalde.
Mesela bungalov'a benzeyen bir tane var.
Bilmiyorlar. Şöyle köyün manzarasını da göstereyim.
Bakın arkadaşlar kim geldi.
Kim geldi?
Merhaba.
Bakalım.
Merhaba.
Ay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Kedilerimiz de var böyle. Birkaç tane.
Bir tane daha, iki tane daha kedimiz var.
Tavuklarımız var. Tavuklar samanların arkasına kaçmış herhalde. Şu samanlar buradan alınacak. Geçen videoda dediğim gibi buraya taş fırın falan yapılacak. Çok dağınık her taraf ama ne yapalım? Çevre düzenlemesi yapacağız. Temizlenecek. Çok iş var. Köyde iş bitmiyor.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda zaten şey yapacağız.
Hadi inelim aşağıya.
Evet. Bek beni bekle babaanne.
Bizim ev biraz tepe geliyor. Hani bungalovyu yaptırdığımız yer bayır ama düzledi ustalar güzel çalıştı. Eskiden burada kaynatamız sayası vardı. Koyun bakıyordu bu tepede. Böyle aşağıda da evlerimiz vardı böyle işte. Eskiden tabii bundan 50 yıl önce.
50 yıl önce rahmetli. Allah nurlar içinde yatırsın. Bize buraya bırakmışlar. Şükürler olsun. Daha ne olsun. Hı.
Allah.
Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.
Nerede?
Herkesin gönlünde ne isteği, arzusu, böyle ne bileyim özenci varsa Allah herkese hayırlısını ve sağlıklısını nasip etsin. Bize de inşallah. Allah böyle bir şeyleri yaptırıyoruz ama Allah Rabbim içinde sağlıkla oturmayı nasip etsin. Bize de böyle beğenip like atarsanız çok memnun oluruz. Çok seviniriz. Böyle buraya tam yerleştiğim zaman bayağı bir videolar çekmek istiyorum, içerikler.
Evet. Ekmek.
İnşallah kısmet olur yaparız.
Mesela ekmek videoları, börek videoları, pasta, kek.
Evet. Değil mi babaanneciğim?
Evet.
Bize de beğeni atıp yorum yazarsanız çok seviniriz gerçekten.
Evet.
Allah herkesten razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.
Hmm.